Durun! Koşun! Nereye kaçacağınızı sanıyorsunuz? Çabuk! Çabuk! Durun! Hadi! Harun koş! Durun! Hadi! Hadi daha hızlı!
Oradalar, oradalar, hadi!
Gelin gelin buraya gelin. Nerede bunlar be?
Şu tarafa doğru kaçtılar, gördüm.
İyi de neredeler ya?
Bu kadar hızlı kaçamazlar.
Hay Allah. Şu sokağa sapmış olmasınlar.
Hadi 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 hadi.
Yürü, koş koş. Sen benimle gel böyle.
Tamam tamam hadi hadi.
Hadi beyler biz bu taraftan hadi.
Tamam.
Of. Bir an yakalayacaklar diye çok korktum.
Hemen gidelim buradan.
Bir dakika dur Harun. Eğil bakayım sen. Başın kanıyor. Buna dikiş atılması lazım.
Yok artık ya, amma da büyüttün ha.
Buna dikiş atılacak o kadar. Elinle böyle tut şunu.
Hadi gidelim artık.
Hadi yürüyün.
Başının tam üst kısmının nasıl yere çarptığını hala anlamadım Deniz.
Yere değil, merdivenin trabzanına çarptım.
Çünkü bazen acayip şuursuz davranıyorsun.
Keşke dikkat etseydin. Bak 3 dikiş attık o trabzan yüzünden. Nasıl olduysa.
Ne kadar kalacak başımda?
Birkaç gün kalmalı. Arada pansumana gelirsin, sonra dikişleri alırız. Tamam, bu kadar. Kalkabilirsin.
Geçmiş olsun.
İkinize de çok teşekkür ederim.
Biz çıkıyoruz Defne.
Hı, tamam.
Sen kal Defneciğim. Biz de birazdan çıkacağız nasılsa.
Hı, peki.
İyi akşamlar.
Güle güle. Merdivenlere dikkat et Deniz.
Deniz'in anlattığı yalana inandığımı düşünmüyorsun herhalde, değil mi Defneciğim? Beni duydun mu?
Duydum anne.
Bu kazanın aslı astarı nedir Defneciğim? Boşuna aileye bakıp durma.
Milli Türk Talebe Birliği'nin mitingine gittik.
Ne? O mitinge mi gittiniz?
Hı hı.
Ne işiniz vardı orada?
Sadece bakmak istedik. Ama Deniz çenesini tutamadı tabii. İleri geri konuştu. Sonunda dikkat çekti. Birkaç kişiyle ağız dalaşına başladı.
Hemen itiş kakış da başladı tabii.
Hı hı. Çocuklardan biri pankartın sopasıyla Deniz'in başına vurdu. Çünkü en çok onun sesi çıkıyordu. Biz de kaçtık. Arkamızdan geldiler ama bizi bulamadılar.
Bir daha böyle bir şey istemiyorum.
Cevabını duyamadım.
Tamam anneciğim.
Bu çeşit olaylara katılmanı istemiyorum, anladın mı? Kesinlikle istemiyorum.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.